Herkese iyi akşamlar dostlar. Hoş geldiniz. Bir akşam 10'da daha yine beraberiz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben hala iyi değilim. Bakalım yarın biraz daha ilaç takviyesi, doktor vesaire toparlamaya çalışacağım. Tekrar hoş geldiniz. Umarım her şey iyi gidiyordur sizler için. Şimdi bugün böyle ufak tefek birkaç not aldım yine. Sizlerle beraber onları konuşalım istiyorum. Şimdi bunlardan bir tanesini hemen sizinle paylaşarak başlayacağım. Bunlardan bir tanesi nedir? Şöyle hemen bir saniyenizi rica ediyorum. Evet. Bugünkü haberlerden bir tanesi Instagram ve TikTok arasında bir yarış var biliyorsunuz. Instagram ve TikTok'la ilgili bazı önlemler almaya çalışıyor. Dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından biri biliyorsunuz Instagram. Ve kısa sürede bu TikTok çok ciddi bir rakibi haline geldi. O da şöyle, özellikle Reels bölümünden, Instagram'daki Reels bölümünden TikTok'taki videoların orada tekrar paylaşılmasından rahatsız oluyor. Muhtemelen algoritmasında bir düzenleme yaparak TikTok'ta çektiğiniz videoları veya TikTok üzerinde, TikTok biliyorsunuz böyle sağda solda aniden yer değiştiren şeyler var. <clears throat> Onlarla ilgili bir şey yapıyor. Yani önlem alacak. Muhtemelen direkt Instagram üzerinden üretilmiş içerikleri biraz daha ön plana çıkaracak. TikTok ve üzerinde bir şey görülürse, ibare görülürse de onları da arka plana atacak gibi görünüyor. Bununla ilgili bazı haberler vardı. Bununla ilgili haberlere bakarken de ben de şöyle birkaç istatistiğe baktım. Şimdi şöyle bu istatistikte de sizlerle paylaştığım gibi. Şimdi bu size gösterdiğim istatistik Ekim 2021 yılından bir istatistik. Burada da görebileceğiniz gibi 1.3 milyar aktif Instagram kullanıcısı var. Yine aynı dönemde TikTok olarak da 1 milyar kullanıcı görünüyor. Dünya çapında, ama TikTok'un algoritmasından dolayı bayağı bir sevildiğini de biliyoruz dünyada. Bu da enteresan. Yani biraz daha şöyle büyütüp size göstermek istiyorum. Facebook hala lider, YouTube ikinci sırada, WhatsApp. Tabii burada Facebook'un WhatsApp ve Instagram gibi bu üçü de biliyorsunuz Facebook Messenger var. Yani Meta şirketinin, yani eski adıyla Facebook şirketinin hala ne kadar dev bir güç olduğunu burada görmüş oluyoruz. Şimdi bununla ilgili böyle bir Türkiye'deki haber sitelerine baktığımda şöyle haberler var. Instagram Başkanı Adam Mosseri bir video yayınlıyor ve yeni özellikleri anlatıyor. Buna göre Instagram'da bolca yer alan bu repost içerikleri farklı platformlarda yapılıp Reels'e atılan içeriklerin kullanıcının öne çıkmasına bir engel konulacak. Yani repost dediği işte TikTok'ta mesela bir video çekiyorsunuz, onu telefonunuza indiriyorsunuz, sonra tekrar Instagram'da yayınlıyorsunuz. Bunun bir muhtemelen algoritmayla ön plana çıkması engellenecek. Bunlar biliyorsunuz hep algoritmalarla alakalı bir şeyler. Kullanıcılar hesabın ve videonun öne çıkabilmesi için videoyu Reels'in kendi video düzenleyicisinden oluşturmasını isteyecekmiş. Yani bu Adam Mosseri, Instagram'ın başkanı, böyle diyorsa bunu yakın zamanda yapacaklardır. Ama tabii bu nasıl etkileyecek Instagram'ı bilmiyorum. Çünkü TikTok'un video düzenleme aparatları da bayağı iyi. İnsanlar genelde TikTok'ta popüler olan müzikleri de kullanmayı seviyorlar. O müzik yönünde de biliyorsunuz Instagram'da ve TikTok'ta popüler olan müziklerle o müziğin üstüne tekrar bir Reels çekilmesi veya TikTok çekilmesiyle popüler olan içerikler oluyor. Dolayısıyla bu başlı başına acayip bir rekabeti de kızıştıracak gibi görünüyor. Bakalım, içerik üreticilerin Instagram'ın geleceği için çok önemli olduğunu söylemiş Mosseri. Özgün olmayan hesapların önerilenlere veya keşfete çıkma olasılığının düşük olacağını. Dediğimiz gibi yani o keşfet kısmına çıkmayı engelleyecek. Sizin de tabii ki izlemeleriniz, görüntülenmeleriniz hep düşecek. Eğer başka platformdan yüklediyseniz. Tabii burada şey noktası da var. Yani CapCut veya VN editör gibi birçok video editör içerikler var. Video editör programları var. O programlardan yapıp üstüne müzik ekleyip sonra telefonunuza çıktı alıp sonra tekrar paylaştığınızda Instagram bunları da mı engelleyecek onu bilmiyoruz. Çünkü öyle olursa biraz daha büyük bir sıkıntı olabilir. Ama sanırım burada asıl vurgulanmak istenen hani TikTok videolarında üzerinde böyle TikTok işaretlerinin, amblemlerinin sağda solda yer değiştirerek bulunduğu içerikler var. Sanırım onları tanıyarak en azından TikTok içeriklerinin Reels'lerde tekrar paylaşılmasına engel olunacak gibi görünüyor. Bilemiyorum, özgün içeriği kesin olarak bilemeyeceklerini söylemiş. Doğal olarak bir içeriğin özgün olup olmadığını anlayabilmek için Instagram'a sınıflandırıcı özellikler ekleneceğini belirtmiş. Bu sayede platform videonun daha öncesinde paylaşılıp paylaşılmadığını anlayabileceklermiş. Valla başarılar diliyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, TikTok ve Instagram arasındaki savaşta bu nasıl ilerleme olur? Olur mu olmaz mı bilemiyorum. Bu arada Erdem kardeşim aleyküm selam diyeyim. Hoş geldin. İyi ki bizimlesin. Teşekkür ediyorum izlediğin için.
Yani dediğim gibi Instagram ve TikTok'la alakalı böyle bir haber vardı. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi devam etmek istiyorum. Şöyle. Evet. Ya sevgili dostlar, bir Metaverse fırtınasıdır gidiyor biliyorsunuz. Metaverse ile alakalı bu fırtınada bir kişi var ki <laughs> yani ortalığı yine böyle karıştırdı mı diyeyim. Yani enteresan bir yöne soktu. Onu da kim olduğunu şöyle söyleyeyim size. Snoop Dogg. Snoop Dogg biliyorsunuz Amerikalı ünlü bir rap şarkıcısı. O oğluyla beraber yani Snoop Dogg'un Metaverse'e girişiyle alakalı bu haberler. Bir basın açıklaması yapıyorlar. Bu basın açıklamasında dijital <laughs> Metaverse evreninde dijital esrar ve ot çiftliklerinin kurulması için Mobland diye bir şirketle beraber çalışacaklarını açıklamışlar. Enteresan, orada bu nasıl yürüyecek, nasıl olacak, nasıl bir kafa? Valla bizim bu Metaverse olayı daha bizi çok farklı şeylere götürecek. Bu Mobland denilen şirketin kurucu ortağı var. Roy Liu. Onun da yine basın açıklamasında NFT 1.0 denilen şey bireysel karakterler oluşturmayla alakalı. Yani bir Metaverse evreninde bireysel karakterlerin oluşturulması. NFT 2.0'da arazi ve gayrimenkullere, NFT 3.0'da ise arazi ve gayrimenkulün yanı sıra iş ve faydayla ilgili olacağını belirtmiş. Yine Metaverse ve GameFi 2.0'a dijital <laughs> uyuşturucu, esrar ve kitlesel benimsemeye getirerek efsanevi rapçi Snoop Dogg ile öncülük etmek istiyoruz bu konuda. Çok heyecanlıyız demiş. Yani <laughs> bu çok enteresan şeyler dönüyor. Yani bu NFT ve Metaverse dünyasında çok acayip. Şimdi şöyle bir bakıyorum haberlere de yine. Özellikle Snoop Dogg markalı dijital weed diyorlar onlar. Dijital ot NFT'leri düşecek ünlülerin desteklediği mafya temalı Metaverse'ün böyle binalar ve araziler için çok çeşitli yardımcı programlar aracılığıyla yapılacağı falan söyleniyor. Çok acayip ya. Yani bilemiyorum. Snoop Dogg'un oğlu var. Cordell Broadus. Onun da demiş ki babamı hayatım boyunca video oyunları oynarken gördüm. Esrar ve oyun kontrolörleri onunla yaşıyordu, onlarla yaşıyordu. Yani bir elinde esrar, bir elinde oyun kontrolörleri gibi. Bu yüzden Metaverse ve dijital otu bir araya getirmenin daha akıllıca olmadığını düşünüyorum demiş ama bakalım yani <coughs> bunun biliyorsunuz daha önce de tartışmalarını yapmıştık. McDonald's'ta da hamburger satılması, hamburger olması, hamburger dükkanının olması, McDonald's'ın da böyle Metaverse evrenlerinde birkaç yatırımları falan vardı. Valla bilemiyorum.
Snoop Dogg ve Mobland'le ilgili Mobland'in bu beraber yaptıkları işbirliğinin hangi yöne doğru gideceğini de hep beraber göreceğiz diyoruz. Bakalım. Şimdi bu haberi de şöyle sizlerle paylaştım.
Bir saattir konuşuyorum, hiç ses gelmedi mi ya? Vay, çok özür diliyorum ya. Hayat sana güzel. Bir dakika şuradan bir daha bir kontrol edeyim. Evet, şu an MacBook'un mikrofonuna geçtik ama sanırım tık tık sesler geliyor ama sesin yok demiş. Çok özür diliyorum ya. Hay Allah. Evet, şimdi düzeldi dedi tabii ki çünkü mikrofonu çıkarttım. Evet, özür diliyorum. Yani çok yapacak bir şey yok. Yani hiçbir kısmını duyamadınız mı onu da bilmiyorum ama üzüldüm. <laughs> Kaç? 20 dakikadır konuşuyorduk. Neyse, benim hatam, şarjlarını dolu olarak dolu olacağını düşünmüştüm ama değilmiş. Onları ben tekrar şarjı konusunda tekrar bir kontrol edeceğim. Özür diliyorum. Evet, şöyle bunları bir kapatayım ben. Sonra onların ya kendi şarj kutusunda takılıydı. Şarj var diye düşündüm ama yokmuş. Kusura bakmayın diyeyim. Önceki haberler <laughs> gitti. Sessiz olarak bir video oldu. Belki yayınlamam, kaldırırım. Kusura bakmayın diyeyim tekrar. Şimdi şuradan neyse devam edeyim. İlk 20 dakika böyle olmuş oldu. Yapacak bir şey yok. Olur. Yayınlarda böyle şeyler olur. <laughs> Hayat sana güzel. Teşekkür ediyorum. Yoksa bir ton boşa konuşacaktık ya. <laughs> Evet dostlar, yani 1 lira diye bir olay var. Dediğim gibi asla reklam değil. Ben sadece Türkiye'den olan bir girişim, Türk bir girişim olmasıyla alakalı ve 2,5 milyon dolar yatırım almasıyla değerlemesinin 125 milyon dolara ulaşmasından dolayı bahsetmekte yarar gördüm. Şimdi bu girişim 2,5 milyon dolar yatırım almış ve bu yatırım turu Alameda Research, 21 Shares ve Finberg, Saxe Capital ve melek yatırımcıların katılımıyla birlikte gerçekleşmiş. Şimdi Türk lirasıyla teminatlandırılmış stabil kripto para birimi 1 lira ilk olarak 2019 yılının Temmuz ayında duyuruluyor. Geçtiğimiz yılın Mart ayında 7,5 milyon TL bir yatırım alıyor. Bir yılın ardından da yeni bir yatırım aldığını duyuruyor. Onu da şöyle yapayım. Ve 1 lira tarafından açıklanan bilgilere göre de 2,5 milyon dolar yeni yatırımla birlikte işte toplam 125 milyon dolarlık bir piyasa değerlemesine ulaşıyor. 2019 yılının Nisan ayında Sinan Koç, Vidal Arditi ve Murat Fırat tarafından kurulan 1 lira blockchain teknoloji üzerinde çalışmalarını sürdürüyormuş. Bu da dediğim gibi Türk bir girişim olması açısından önem verdiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar önemli şeyler. Yani Türkiye'den daha çok böyle keşke girişimler çıksa. Son iki haberim var. Onları da hemen şöyle bir şey yapayım. Şuradan hemen sizlerle paylaşayım. Şunu bir alayım önce. Evet. Şimdi evet. Şöyle bakacağım. Evet. Sizlere göstereceğim. Elektrikli arabalarla alakalı bir şey var. Onu göstereceğim size. Çin'de bir elektrikli araba var. Çin'in en yüksek, en çok satılan lüks elektrikli otomobille alakalı bir haber. Evet, şöyle sizlerle de paylaşayım. Görünebiliyor mu? Evet, görünüyor. Şimdi biraz da şöyle yapayım. Daha iyi görelim. Şimdi bu Emre Özpeynirci'nin bir tweet'i. Bu tweette de belirttiği gibi Çin'de en çok satılan lüks elektrikli otomobil ne Tesla, ne Porsche, ne BMW ne de Mercedes çok değil. 5 yıl önce kurulan Human Horizons Technology'nin Hi-Fi X modeli geçen seneden beri tüm lüks elektrikli araçlar arasında bir numarada olmuş. Üçüncü sırada ise Rolls-Royce benzeri Hongqi limuzin bulunuyormuş. <clears throat> Gördüğünüz gibi Çin piyasasında yeni bir cihaz <laughs> diyorum, yeni bir araç ki tasarımını ben çok beğendim. Hakikaten çok güzel görünümü. Yani şöyle, yani SUV hatchback karışımı çok güzel bir araba olmuş. Yani keşke ülkemize de gelse makul fiyatlarla vesaire, keşke biz de alabilsek. Ama zannetmiyorum. Bizim bile elektrikli aracımız milyonlarla, milyon TL'lerle ortaya çıkacak gibi görünüyor. Şimdi o haberden sonra da son olarak sevgili Koray Birand'ın bir videosu var. O videoyla beraber bitirmek istiyorum. O Koray Birand'ı takip ediyor musunuz bilmiyorum ama ben size takip etmenizi şiddetle öneriyorum. Koray Birand çok iyi bir fotoğrafçı. Özellikle moda fotoğrafları ve moda reklamları çekiyor. Ben de uzun zamandır takip ediyorum kendisini. Çok güzel bir video çekmiş. Videoda içeriğinde de YouTube videosu nasıl yapılır diye bir başlık atmış ve YouTube videosunda nelere dikkat etmeniz gerektiğini 26 dakikalık bir videoyla anlatmış.
Bugünkü videomuzda arkadaşlar YouTube videolarımı nasıl yaptığımı, nasıl çektiğimi, nasıl kurguladığımı, nasıl renklerini yaptığımı sizlerle paylaşıyorum.
Evet, Koray Birand'ın bu videosunu da izlemenizi öneriyorum sevgili dostlar. <clears throat> Sanırım videonun başında bayağı bir ses problemi yaşadık. Bu seferki de böyle olsun. Belki de kaldırmam. Hem zaten kendi sesim kötü. Üstüne bir de mikrofonun şarjıyla alakalı bir sıkıntı yaşadık. Olsun, bunlar güzel şeyler, anılar. Bu şekilde yayınlarım belki. Bu seferlik de böyle olsun diyelim. Ben gün içinde not aldığım gerek teknolojiyle alakalı, gerek gündemle alakalı notlarımı akşamları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sadece sizden ricam, bu akşam saatleri iyi mi yoksa gün içinde başka bir saat mi olur veya atıyorum saat 23 gibi daha mı iyi olur falan. O konuda yani 22 mi olsun 23 mi olsun çok şey yapamıyorum. Karar veremedim açıkçası. Şimdilik 22 diye gidiyoruz ama bilemiyorum. Hayat sana güzel. Teşekkür ediyorum. Olur yayın kazaları demiş. Yani aslında mikrofonların şarj kutusundaydı. Şarj var diye düşündüm ama alıcının şarjı bitince tabii doğal olarak ses kesilmiş. Yapacak bir şey yok.
Bugünlük de böyle olsun sevgili dostlarım. İzleyen az sayıdaki dostlarıma ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarın inşallah biraz daha kendimi toparlamış olarak karşınızda olurum. Daha güzel konularla karşılıklı konuşuruz. Bu arada tabii benim Telegram kanalına da üye olarak oradan en azından gün içinde konuşacağım konuları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Hayat Sana Güzel'i izlediği için teşekkür ediyorum. Karl Federaloğlu, ben de size kalp yapıyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yarın akşam görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.